Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün lomber dar kanal, omurga sağlığının en önemli konularından birisi olan lomber dar kanaldan bahsedeceğiz.
Çok güzel. Konuğumuz operatör doktor Metehan Eseoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bu güzel programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, şeref verdiniz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Metehan Eseoğlu. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanıyım. Uzun yıllardan beri beyin sinir cerrahisi olarak görev yapmaktayım. Çeşitli yerlerde, işte özel hastanelerde çalıştım. Daha sonra son olarak şu anda Çamsakura Şehir Hastanesi, Başakşehir'deki Şehir Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Esas branşım, yani beyin cerrahisi ile ilgili omurga cerrahisi üzerine çalışmalarımıza devam ediyoruz burada.
Değerli hocam, sizin nezdinizde bütün doktorlara, sağlık çalışanlarına minnetlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle pandemi döneminde özellikle verdikleri hizmetlerden ötürü.
Evet.
Sizin de belirttiğiniz gibi lomber dar kanal oldukça önemli bir konu. Bize anlatır mısınız nedir?
Evet. Özellikle son yıllarda hayat şeklimizin değişmesi, sedenter bir hayat dediğimiz pasif bir hayatın ortaya çıkması özellikle şehirde, hareketsiz kalmamızın da etkisiyle omurgada çok ciddi değişiklikler meydana gelmektedir.
Hareketsiz kaldık.
Omurga sağlığı bozulmaktadır. Dolayısıyla da lomber dar kanal, işte bel fıtığı en çok gördüğümüz ve bunun yanında son yıllarda yaşla beraber artan lomber dar kanal şikayetini de sıklıkla görmekteyiz.
Evet.
Şimdi omurga dediğimiz yapı bizi iskelet sistemimizi oluşturmaktadır. Her bir ünite toplam 33 tane omurgamız bulunmaktadır ve bunların toplamı iskeletimizi oluşturmaktadır. İskelet yapısı vücudumuzu taşıyan yapıdır, ana yapıdır. Ayakta durmamızı sağlayan en önemli, evet, bel, boyun ve aslında sırt kemiği, üçünün birleşimi iskeleti oluşturmaktadır.
Bel kemiği denir ya, o kadar önemli.
Ama bel ayrı bir öneme sahiptir. Neden? Çünkü en alt bölgededir ve yükün, vücudumuzun yükünün en önemli kısmı bel bölgesinde binmektedir, yüklenmektedir.
Evet.
Dolayısıyla da en çok hastalıkları bel bölgesinde, bu omurga ve omurilikle ilgili hastalıkları en aşağı dediğimiz lomber dediğimiz bel bölgesinde görmekteyiz. Ve lomber dar kanal dediğimiz hastalığı da yine en çok bu bölgede görmekteyiz. Şimdi lomber dar kanal nedir? Kısaca ondan bahsedeyim.
Lütfen.
Omurgamızı da getirdim hazır hastalarımıza ve seyircilerimize daha somut bilgi verme açısından.
Lütfen, harika olmuş. Tabii.
Şimdi zamanla omurgada binen, biraz önce söylemiştik, binen yükle beraber bu bölgede ki kemiklerde özellikle işte yaşam şeklimizin değişmesiyle bu kemikler büyümektedir. Yani vücut daha fazla İskelet daha fazla yüke maruz kalmakta. Dolayısıyla da bu kemikler irileşmektedir. İrileştiği zaman ortada bulunan, bir de tabii omurganın en önemli, iskeletin en önemli görevlerden birisi sinir sisteminin beyinden gelen uyarıların aşağıya inmesini sağlayan omurilik dediğimiz dokunun içinden geçtiği bir yapıdır omurga ve sinir, iskelet sistemi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada omurgada meydana gelen genişlemeler spinal kanal dediğimiz o sinir omuriliğin geçtiği kanalı daraltmaktadır. Dolayısıyla da bu daralma sinirde baskılara neden olmakta ve dolayısıyla da lomber dar kanal dediğimiz hastalığı meydana getirmektedir. Genellikle bu şurada üstte görüyoruz. Şu sinir omuriliktir. Bunun belli bir çapın üzerinde olması gerekiyor. Yani 1,5 santimetrenin üzerinde olması lazım bu kanalın. Ama bu kemiklerin bir şekilde irileşmesi, dokuların bozulması, ek dokuların oluşmasıyla 1,5 santimin altına inmesi görülüyor ve bu da çeşitli rahatsızlıklara neden olmaktadır.
Evet, peki daha çok kimlerde görülür?
Evet, daha çok kimlerde görülür? Dediğimiz gibi bu hareketsiz olanlar bir predispozan, yani bu onun oluşumunu artırıcı faktörlerden birisidir.
Hareketsiz olanlar.
Hareketsiz olunca ne oluyor? Kas yapımız aslında bu iskelet sistemimizin etrafında belimizi kuşak gibi saran kaslarımız bulunmaktadır. Ve omurga sağlığındaki, omurgamızın sağlıklı olabilmesi için en önemli olay kasların kuvvetli olması. Hani hastalara deriz ya, yüzün deriz, spor yapın, egzersiz yapın.
Evet. Tabii. Hareket, egzersiz.
Neden? Çünkü bu kaslarımız güçlü olduğu zaman iskelet sistemine binen yük azalmaktadır. Bir kuşak gibi düşünün onu, bir korse gibi düşünün kasları.
Evet.
Kaslar ne kadar kuvvetli ise iskelete binen yük o kadar azalmakta ve bu tür hastalık, omurga ile ilgili hastalıklar da azalmaktadır. Dolayısıyla kasları zayıf olan hastalarda ve omurgaya binen yükün arttığı hastalarda bu hastalığı görmekteyiz. Kimler bunlar? Özellikle bayanlarda osteoporoz dediğimiz kemik yapısının bozulduğu, işte belli bir yaştan sonra biliyorsunuz bayanlarda sıklıkla gördüğümüz kemik erimesi, osteoporoz, özellikle menopozdan sonra bu hastalarda kemik yapısı, omurga yapısı bozulmakta ve bunlarda lomber dar kanal şikayetini sıklıkla görmekteyiz. İkincisi ağır işlerde çalışanlarda,
Evet.
özellikle fabrikada çalışan işçilerde, inşaatlarda çalışanlarda belli bir yaştan sonra, özellikle 40 yaşından sonra bu hastalığı artık sıklıkla görmekteyiz. Bir de mesela doğuştan olabiliyor. Gençlerde görülür mü?
Evet.
Görülebilir tabii. Doğuştan bu spinal kanal dediğimiz omuriliğin geçtiği kanalda daralmalar meydana, doğuştan dar olmaktadır. Bunlarda da çeşitli seviyelerde kanal darlığını sıklıkla görmekteyiz.
Evet. Hastalar genellikle hangi şikayetlerle size başvuruyor?
Evet. Şimdi hastalar genellikle bize İki taraflı bacaklarda yürüme şikayetiyle hasta gelir bize, işte doktor bey yürümemde problem var. Yani bir miktar gidiyorum, yürüyorum, işte sonrasında bacaklarımda uyuşmalar, ağrılar meydana geliyor. Daha sonra da oturmak zorunda kalıyorum şeklinde en sık görülen şikayetler bunlardır. Hastanın işte daha önceleri yavaş yavaş gelişen bir hastalık bu. Tabii birden oluşmuyor lomber dar kanal. O dokunun yavaş yavaş nasıl bir ağacın büyüdükçe genişlemesi gibi kemik dokularda bir süreç.
Bir süreç
Evet, aslında kemik dokunun büyümesi değil, anormal büyümeler meydana geliyor lokasyonda. Mesela eklemlerde büyümeler oluşmakta, dokularda kalınlaşmalar oluşmakta. Dolayısıyla da bu bir süreçte olduğu için yavaş yavaş hastanın yaşam kalitesini yavaş yavaş azaltmaktadır.
etkiliyor.
Ve ilk gördüğümüz şey yürüme bozukluğudur.
Evet.
Hasta mesela 40 yaşında gelir, 1 kilometre yürüyorum, daha sonra oturma ihtiyacı hissediyorum der. Bir sene sonra gelir, doktor bey işte ancak artık 500 metre yürüyebiliyorum der. Çünkü kanal çapı yavaş yavaş bu mekanizma artık bir kere oluştuğu zaman ve dikkat etmezseniz o dediğimiz şeylere, kas yapımıza, spor yapmadığınız zaman gitgide artmaktadır bu.
Evet.
Dolayısıyla da bir sene sonra gelir 500 metre yürüyebiliyorum der. Bacaklarında şiddetli uyuşmalar, ağrı. Biz sorarız nasıl bir ağrıdır? Yürüdüğüm zaman artıyor, biraz oturduğum zaman, dinlendiğim zaman rahatlıyorum. Sonra tekrar yürümeye devam ediyorum şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Evet.
İkincisi tabii omurgada yüklenmeler, bunlarda anormal yüklenmeler olduğu için bel ağrıları sıklıkla görmekteyiz. Özellikle kuyruk sokumuna doğru vuran ağrılar görülmektedir. Kalça ve kasıklarda ağrılar yine sıklıkla olmaktadır. Hastanın hareketleri dik duramaz bazı hastalarda.
Evet.
Dik durma problemi ilerledikçe tabii bunlar daha eğik durmaya çalışır. Omurga kendine yer bulmaya çalışır. Çünkü kanal iyice daralıyor. Dolayısıyla da şekil bozuklukları karşımıza çıkar. Daha ileri dönemde ise özellikle güçsüzlük. Çünkü sinir ileri derecede basıya maruz kalıyor. Dolayısıyla bacaklarda tutulan sinirin bölgesine göre ciddi güçsüzlükler karşımıza çıkabilmektedir. Bunun yanında tabii spinal kanaldan geçen bu sinirler idrar ve büyük abdestimizle ilgili yönetimi de sağladığı için idrar yapmada özellikle idrar kaçırmaları ve büyük abdestte hissetmemeler gibi ileri dönemde, daha ileriki dönemlerde bu şikayetleri görebilmekteyiz.
Evet. Peki hangi hastalıklarla birlikte olur veya hangi hastalıklarla karıştırılır lomber dar kanal?
Evet. Şimdi lomber dar kanal biraz önce de söylediğimiz gibi özellikle şehir hayatının artı ve omurga yapısının bozulduğu bu dönemde, günümüzde daha doğrusu daha çok 40 yaşın üzerinde ciddi bir hastalık haline gelmeye başladı.
Evet. Hı hı.
Bizim omurga dediğimiz zaman ya da bel bölgesi dediğimiz zaman aklımıza gelen en fazla hastalık bel fıtığıdır biliyorsunuz.
Evet.
Sıklıkla karşımıza çıkmaktadır.
Hı hı.
Şimdi bel fıtığında iki kemik arasındaki disk dokusu dediğimiz bu yumuşak doku çıkıp kıkırdak doku sinirlere baskı yapmaktadır.
Hı hı. Evet.
Ve bu baskı genellikle tek taraflı olur. Yani ya sağdan ya soldan olmaktadır. Dolayısıyla bize hasta bel fıtığıyla en sık karıştırılabilmektedir bu hastalar.
Evet.
Doktorlar da genelde hastalara anlatabilmek için işte bel fıtığım var der. Aslında farklıdır. Neden? Neresi farklı? Bunda dediğimiz gibi yumuşak dokuda sadece çıkıntılar oluyor. Daha sık gördüğümüz bir hastalık bel fıtığı. Lomber dar kanalda ise çepeçevre saran bir daralma oluşmaktadır. Dolayısıyla bel fıtığında tek taraflı bacak ağrıları ortaya çıkarken lomber dar kanalda iki taraflı karşımıza çıkmaktadır. Yani her iki bacakta da ağrı daha çok, genellikle öyle diyelim, daha çok karşımıza çıkmaktadır.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında bel fıtığında mesela oturduğunuz zaman da yatarken de çok şiddetli ağrılar görülebilir.
Evet.
Ama lomber dar kanal hareketimizi, iş gücümüzün etkilemektedir daha çok. Yani hareketimizi etkileyen bir hastalık. Dolayısıyla en sık gördüğümüz, karıştırdığımız hastalıklar veya beraberinde görülen hastalıklar bel fıtıkları diyebiliriz.
Evet.
Ama ikisi birbirinden farklı, tedavileri de bir miktar farklıdır bunlardan.
Evet.
Bunun
Tedavisi hakkında bilgi rica edebilir miyiz?
tabii şimdi şöyle, bu tür hastalıklarda biz tedavi ikiye ayırıyoruz genelde.
Hı hı.
Birincisi tıbbi tedavi, yani cerrahi olmayan tedaviler. İkincisi de ya da koruyucu tedavi. İkincisi de cerrahi tedaviler.
Hı hı.
Tıbbi tedavi mantığı kasların güçlendirilmesine bağlıdır. Erken dönemde yakaladıysak, yani erken dönem ne demek? Bu kanal çapının 1,5 santimetrenin çok altına inmediyse, genellikle çok ileri dönem 1 santimetrenin altına düştüğü zaman onlarda daha çok cerrahi tercih ediyoruz.
Evet.
Ama 1 ile 1,5 santimetrenin altında değilse, arasında ise ve yürüme bozukluğu çok fazla değilse bu hastalarda tıbbi tedavi öneriyoruz.
Evet.
Nedir bunlar? İşte ilaç tedavisi, kasları güçlendirici,
Evet. Egzersizler.
fizik tedavi ve egzersizler özellikle öneriyoruz. Bunun dışında epidural enjeksiyonlar dediğimiz lokal bölgesel iğne tedavisiyle bu bölgedeki basıyı azaltıcı çeşitli tedaviler yapabiliyoruz. Bunları öneriyoruz ki hasta cerrahiye gitmeden tabii kurtulabilsin. Tabii bunun uzun dönemdeki en önemli şeyi kas koruyucu ve kasları güçlendirici tedaviler. Bunlar çok önemli. Gerçekten cerrahi kadar önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bunun dışında ikinci olarak da cerrahi tedavi.
Hı hı.
Cerrahi tedavide bu kanal çapının iki türlü tedavi yapıyoruz. Birincisi bunu daha eskiden yapıyorduk.
Kemikleri çıkartıyoruz. Doğal burada sıkışma olduğu için omurgada bu kemikleri tamamını çıkarıp daha sonra platinlerle dediğimiz posterior vidalama tedavisi yapıyorduk.
Destek. Evet.
Şu anda onları yapmıyoruz. Mikro cerrahi ve biliyorsunuz son dönemde endoskopik cerrahiler ile bu kanalın içine daha mikro invaziv, daha küçük insizyonlarla ve kesilerle girip bu bölgedeki sinirlerin etrafını rahatlatıp daha sonra hastanın eski kalitesine kavuşmasını sağlayabiliyoruz.
Evet. Ne güzel. Teknoloji gelişti, robotik yöntemler, değil mi?
Evet, evet, evet. Evet, tabii tabii.
Daha kolay oluyor, daha verimli oluyor ve daha konforlu oluyor hasta için, değil mi?
Çok önemli, evet. Evet, evet, kesinlikle. Çünkü eskiden yaptığımız ameliyatlarda hastanın yatış süresi, hastanede kalış süresi, enfeksiyon riskler çok fazlaydı. Ama mikro cerrahi ve endoskopik cerrahilerle şu anda hasta aynı gün kalkabiliyor.
Evet.
Kendi işlerini, güçlerini görebilecek hale gelebilmekte. 10 gün sonra da, 10-15 gün sonra da hastalığın ve de iş gücünün ağırlığına göre hasta kendi işine dönebilmektedir.
Evet, ne güzel. Bugünkü konuğumuz operatör doktor Metehan Eseoğlu'ydu. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.